Merhabalar, Yön Otomotiv Denizli'den Fiat Teknisyen Yasin. Bugün sizlere yanımda görmüş olduğumuz aracın ön disk ve ön balatasını değiştireceğiz ve bu işlemi birlikte yapalım. Hadi gelin. Öncelikle aracımızın lastik somunlarını sökeceğiz. Şimdi balatalarımızı sökeceğiz. Şimdi aracımızın balatalarını sökeceğiz. Aracımızın diskini değiştirdik, balatasını da değiştirdik. Şimdi aynı işlemi diğer tekere de uygulayacağız. Balata ve disklerimizin değişimini yaptık. Sizler de bu konuyu ihmal etmeyin. Hepinizi Fiat yetkili servislerine bekliyoruz. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.